Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Ta ilk bölümle karşınızdayım. Evet, karşınızdayım. Şu kardeşim de bir hazır versin.
I fight for my ancestors.
Watch out, here I come.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, başlayalım. Bir başla diyelim. Başla. Evet.
Time for trouble.
Evet arkadaşlar. Bu tarz videoların çok çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Time for trouble.
Şunu da şuraya alalım. Çok kastı. Gerçekten çok kastı. Ben şuraya Arkadaşlar evet. Ortalık karışıyor dediğim anda öldü.
Have mercy.
Ben videoda olduğum için çok kasıyor. Azıcık sesini kısalım. Çünkü benim sesim size gitmiyor derken maalesef adamımız hayatını kaybetti.
Watch out, here I come.
Şimdi arkadaşlar şeyi alalım o zaman. Nerede? Bir Bull Reis'i alalım ya. Evet arkadaşlar. Orada kulübe katılmamı istiyorsunuz. I D'mi söyleyeceğim birazdan. Arkadaşlık isteği atarsınız. Kişisel bilgimden Ar- klanıma katılabilirsiniz. Tak. Tak. Evet. Solda adamlar var da işte. Onlara da gidemeyiz. Çünkü yükümüz yok. Oradaki şeyleri beni alır. Hadi. Hadi lan. Neyse boş ver. Ve hayırlı işler olsun. Çok iyi çaldım ama. Şimdi onun arkadaşı benim yanıma gelecek. Onu da alırız yani. Gel. Bu kadar basit yani. Hadi be, dur ondan kaçalım. Evet arkadaşlar, neyse ona biz yaklaşmayalım. Hatta ben şöyle şuraya doğru gelelim. Kaç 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 arkadaşlar, ölüyorum. O şimdi benim canım az olduğunu sanacak ama ben ona bir oyun yapacağım. Diyecektim, o çığlığı. Neyse dur hemen ben ona şuradan bir plan yapayım. O oradan gideceğine göre ben de buradan gideyim. Onu böyle bir sıkıştırayım. Evet, sıkıştırdın kardeş. Hadi bakayım. Bu kadar basit. Bu güzelmiş arkadaşlar bu arada. Ben bunu yirmi yaptım böyle. Öyle ekliyorum bu adamları. Ama şimdi kasma gittiği için ekleyemiyorum. Bu da benden size gelsin. Çok.
Neyse kazandık. Evet arkadaşlar. Evet. Birinci bölümümüzde ilk videomuzda kazandık. Gördüğünüz gibi görevi tamamlayıp da bir tane büyük kutu açabiliriz. Onlar da sizin şansınızı atacağım. Kankacığım hazır verebilir misin sen de? Evet. Bu arkadaşlar çok çok video gelmesini istiyorsanız beğenin. Video bittiğinden sonra size kulübümü göstereceğim. İnşallah katılırsınız kanka. Bu arada Ahmetloudres kanalını açıklamalara koyacağım. Ona da abone olursunuz. Ve selamun aleyküm diyor. Hayır guys ya. Arkadaşlar tam ultimi kullanacaktım. Ultimin kulunu maalesef yapamadım. O benim üstüme sıçradığında ben yapamıyorum klonumu. Vay, ben pro gelmiş. Kankacığım pussak daha iyi olur yani. Pussak daha iyi olur. Anladım. Hem senin için daha iyi olur hem benim için. Evet arkadaşlar. Orada adam olduğunu herkesin gördüğü bana tek atar. Ve dediğim anda ben öldüm ki. O bana her türlü tek atar arkadaşlar. Böyle Brawl Stars videolarının hep gelmesini istiyorsanız videoya beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben pro yardım atmaya devam ediyordum. Ve öldük vallahi. Öleceğiz arkadaşlar. Hadi bak. Aa, benim yanıma şu yaklaşsa tamamdır. Oo, ben pro beni alır. İnşallah da ben alırım arkadaşlar. Oha, aldım arkadaşlar. Neyse ama maalesef arkadaşıma yük taşıyamadık. Olsun, yapacak bir şey yok. Ama bizim arkadaşım oraya girmesi hata. Alırdım. Ama olsun, ben pro'yu öldürdüm yani. O, o, onun sayesinde yani onun yüklerini almış oldum. Tamamdır. Hadi al onu kanka. Kankacım al onu. Helalsin. Neyse kazanamadım. Olsun arkadaşlar. Zaten tek yedi bizim adamda. Ben ne olsun. Hiç kafamıza takmıyoruz ve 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 en iyi an geldi. Kutu. Arkadaşlar herkesin yaptığı gibi buraya ne yazıyoruz? Tabii ki de Landi Reislik. Böyle hemen yazalım sizlerde de. Landi. Evet. Artık destek verilen kod Landi. Evet arkadaşlar, şimdi bir kutumuz geldi. Bir totem yapalım. Evet. Bir, iki, üç. Azıcık bekleyelim. İnşallah sizin şansınıza karakter verir. Ve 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 ooo kırk bir yazdı. Karakter. Hadi be, olsun be. Olsun be kanka.
Steady wins the race.
Arkadaşlar gösteririm size klanımı. Ama inşallah katılırsınız. Gerçi video çok izlenmiyor ki. Sen oraya git, ben buraya. Bizim adam öldü. Belli. Oraya her türlü adam gidecek. Ben ne dedim? Aa, gitmemiş. Neyse. Gel kankacığım. O buraya yaklaşması hata olur bana göre. Ama o benim şu an. Hayırdır kardeş? Oha oha. üç bin ne? Çünkü aksesuar kullandı. Abi bizim adam şu an akılsızlık yapıyor. Onun aksesuarı olabilir. Kaç oradan bak. Bak arkamdan. Ha helal helal. Ben ne dedim? Ve ben kaçmaya devam ediyorum. Arkadaşlar evet öldüm. Oha. Hadi be. Zaten ölmüştüm arkadaşlar. Bir şansım deneyeyim. Eksi beş çakıyordu ki. Maalesef. Eksi yedik. Neyse bir de Shelly Reis'i deneyelim. Nerede? Shelly'cik, Shelly'cik. Oha ben bu kadar eksi mi yedim Shelly'yle? Nerede? Ha. Evet arkadaşlar. Videomuz sekiz dakikaya yaklaştı. Olmuştur hatta. Neyse. Biz videomuza devam edelim. Bak şurada ikili yük var. Onu biz alırsak süper olur. Ya da bak orada kesin bir tane adam var. Çünkü çarpmış ona. Evet arkadaşlar. Yükümüz azıcık azıcık çoğalıyor işte. Oo, nerede ne oluyor öyle? Ha! Oha! Şansa bak. Onu. Hayır. Yanıma az olsaydı bu arada ben yapmıştım derken bizim adam maalesef hayatını kaybediyordu. Hayır. Ya ne yaptım ben? Ben onu alırdım. Olsun. Üzülme işareti yapalım. <laughs> Kanka maalesef girmemiz lazım. Takasıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet bizim adam alır onu. Hadi orada düşman var. Ve benim yanımda düşman. Onları alır.
Neyse. Bu maç biz de kazanamadık. Bu hikayede yanan ben oldum. Geldi aklıma birden. Kardeş sen hayırdır? Oo, oo. Bizim adam hata yapıyor. Onu alırdı da yani. O da onun canı, o ikisi beraber ölürdü aynı anda. Belli. Ve maalesef. Oo, bir, bir bayağı yük yaptı diyecektim. Hayır, sakın ölme.
Let's go get it.
Let's go get it. Kardeş sen ölüyor musun? Ben var ama maalesef ki. Oy. Gel gel gel. Hayır. Ben yardıma geleceğim. Ya ama haksızlık değil mi? Ben basıyorum, o ileri gitmesi lazım. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, size kulübümü göstereyim. Şaplak çiftçi. Açıklama: hıyar yiyin güçlenin. Doğru arkadaşlar, hıyar yiyeceksiniz, güçlenin. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bye bye.